Bu videoda dokuz yüz altmış gigabaytlık Longline marka iki buçuk inç SATA üç sıfır S S D disk kutu açılışını ve montajını göstereceğim. Kullandığım laptop Asus F X beş yüz iki V. S S D disk kutusu bu. Biraz sonra bunun açılışını yapacağım. Şu an kullandığım bilgisayarda bir tane S S D disk takılı. Kapasitesi iki yüz elli altı gigabayt. Disk yönetimine baktığımızda burada iki yüz otuz sekiz gigabayt olarak görünüyor. Önce kutu açılışını, sonra da montajını göstereceğim. Montaja geçiyorum. Bunun için laptopu kapatıyorum. Ters çeviriyorum. Arka kapağı açacağım. Kapak üzerindeki vidaları söküyorum.
Evet, kapak açıldı. Burada bir SATA üç S S D disk yuvası bulunuyor. Şurada ise şu anda üzerinde takılı olan M iki S S D bulunuyor. S S D diski buraya monte edeceğim. Buradaki disk koruma kılıfını kaldıracağım. Vidalarını söküyorum. Kapağı kaldırdım. Yeni aldığım diski yuvasına monte edeceğim. Disk koruma kılıfını yerine yerleştiriyorum. Koruma kapağı vidalarını sıkıyorum. Alt kapağı kapatıyorum. Vidalarını yerleştirip sıkıştırıyorum. Vidaların sıkıştırılması tamamlandı. Laptopu açıyorum. Bilgisayar açıldı. Bilgisayarımı açıyorum. Burada sadece önceki disk görünüyor. Şu anda taktığımız yeni disk görünmüyor. Bilgisayar yönetiminden disk yönetimini açtığımızda böyle bir uyarı karşımıza çıkıyor. Buradaki M B R ya da G B T'yi seçmemiz gerekiyor. Şu an G B T seçili. Tamam diyorum.
İkinci disk burada görünüyor sekiz yüz doksan dört gigabayt olarak. Yeni disk ayrılmamış olarak göründüğü için sağ tıklıyorum. Yeni basit birim seçiyorum. Sonraki. Burada en çok disk alanı burada belirtmiş. Aynı rakam buraya da aktarılmış. Sonrakini tıklıyorum. Sürücü harfini isterseniz değiştirebilirsiniz. Sıradaki boş sürücü harfi yerleştirilmiş. Sonraki. Burada herhangi bir ayar değiştirmeme gerek kalmıyor. Sonraki. Sonu tıklıyorum. Şu anda biçimlendirme işlemi gerçekleştiriliyor. Biçimlendirme tamamlandı. Bilgisayarı açıyorum. Burada yeni birim olarak karşımıza çıktı. İçi boş tabii ki. Özellikleri. Kapasite sekiz yüz doksan dört gigabayt olarak görünüyor. Crystal Disk Mark programıyla test yapacağım. bir gigabayt olarak seçiyorum. Buradan da diski değiştiriyorum. D diski olarak. Tümünü tarattırıyorum. Bu biraz zaman alacak. İşlemlerin tamamlanmasını bekliyorum. Okuma ve yazma hızları testi tamamlandı. Sonuçlar bunlar. Kutu üzerinde okuma beş yüz altmış, yazma beş yüz otuz megabayt bölü saniye olarak gösteriyordu. Buradaki sonuçta ise sıralı yazmada ve okumada değerler şunlar. Sıralı olarak dosyalar yazılırken beş yüz elli beş okuma, beş yüz on yazma. Buradaki değerler kutu üzerindeki değerlere yakın olan değerler. Tabii ki disk üzerine sıralı olarak değil de rastgele olarak yazma hızları her diskte olduğu gibi burada da daha düşük değerlerde çıktı. Bu normal bir sonuç. Burayı kapatıyorum. Bir de H D Sentinel programıyla diske göz atmak istiyorum. Şu an laptop üzerinde iki tane disk görünüyor. Birincisi önceki üzerinde gelen disk. Longline ise şu anda taktığımız yeni disk. Performans yüz, sağlık yüz olarak görünüyor. Güç açma süresi ve tahmini kalan ömrü gibi bilgiler burada görünüyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda buluşmak üzere.